Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sesim şu an çok garip. <clears throat> Çünkü ben yeni uyandım. Saat de kaç? Bir dakika bakıyorum şu an. Saat de şu an 6.30. Normalde daha erken uyandım ama kamerayı şimdi açtım. Bugün zaten başlıktan da gördüğünüz üzere ben Burdur'a gidiyorum gezmek için. Okulumda bir gezi var. Sabah başlayacak, akşam bitecek. Yani sabahtan akşama kadar Burdur'a gideceğiz. Onun yerlerini gezeceğiz. İşte antik kent. Zaten bir önceki videomda böyle hafiften bahsetmiştim. Ben de size vloglamak istedim elimden geldiği kadarıyla. Şu an saat 6.30. Ay, bir hapşurma geldi. Şu an saat 6.30 dediğim gibi. Hızlıca hazırlanacağım. Saçlarımı da dün akşamdan anneme ördürtmüştüm. Saç spreyiyle sabitledim. Ay, tişörtüm buna takıldı. Böyle. Çok güzel oldu. Şimdi giyindim. Hızlıca kombinimi göstereyim. Altıma böyle pembeli bir pembeli yanlarında bir beyaz detayları olan bir pantolon giydim. Üstüne de böyle beyaz kısa kollu çok basic bir valiz giydim. Takılarım. Çok sevdiğim pembe böyle Pandoram ve şöyle bir kolyem. Bu zaten Kapadokya'dan almıştım. Ay taşı. Çok güzel bir kolye. Burdur benim yaşadığım yere göre soğuk olduğu için böyle de bir beyaz kot ceket alacağım. Yani beyaz pembeli bir kombin yaptım. Hızlıca giyimi göstereyim. Böyle. Ama böyle bir kombin oldu. Kombinimi çok beğendim. Şimdi bu arada size şunu söyleyeyim. Hızlıca oturayım şuraya. Arkadaşlar ben yani servisler, gezi servisleri okulun bahçesinden kalkacak. O yüzden ben şimdi ay sürekli esniyorum, özür dilerim. O yüzden ben şimdi normal okula gittiğim servise bineceğim. Okula gideceğim. Oradan da gezi servisine bineceğim. O şekilde bir ayarlama var. Okulumu da çok seviyorum bu arada ama hiç okula gitmek istemiyorum sabahları çünkü çok erken uyanıyorum ve o kadar erken uyanmak istemiyorum. Yani ne diyeyim, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, makyajım böyle oldu. Şimdi ben şöyle kendimi göstereyim. Bu şekilde hazırım. Arkadaşlar şimdi hemen okula geldik. Öbür servise bindim çünkü yani birazdan çıkacağız, servisteyiz. Arkadaşlar şimdi servis hareket etti. Gidiyoruz yani şu an. Işıktayız.
Şimdi ilk gideceğimiz yer Susuzhan. Ben zaten birkaç yere gideceğiz. Birkaç yerden kastım yani bir sürü yere gideceğiz. Yemek falan da yiyeceğiz. Onların hepsini size çekeceğim. Şimdi ilk gideceğimiz yer Susuzhan. Gidince gene kamerayı başlatacağım.
Unuttum ya, bunlar ne böyle, ben tekerleme. Abi çok var, şöyle bir
Arkadaşlar
Evet ya.
Susuzhan'a geldik şimdi.
Malum konaklama yerlerinde 3 gün ücret. Burada görmüş olduğunuz gibi hayvanlar.
Selam DC.
Hastayız gibi sanki.
Kanka sen
Öğretmiştim de sanayi mi?
Ama 10. sınıf.
Arkadaşlar şimdi Susuzhan'dan çıktık. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım geliyordur. Susuzhan bayağı güzeldi yani. Arkadaşlar şimdi kahvaltı etmeye geldik.
Yunus iyi çıkmış bu arada. Hayır sen iyi. Evet Yunus iyi çıkmış. Abi sonra benim fotoğraflarımı Engelli asansörü diyor aşağı.
<laughs> Yok kanka öyle değil. Arkadaşlar şimdi Sagalassos'a geldik. Zaten size çekiyorum. Burada çok eskiden insanlar yaşıyormuş. Ama sonra deprem olmuş. O yüzden insanlar yaşayamamaya başlamış. Gitmişler. Arkadaşlar şimdi Sagalassos'a geldik.
Büyük İskender'i buraya almak istersen neden?
Sagalassos da 500 hayır 5000 yıl önce falan insanlar yaşıyormuş. Sonrasında deprem olmuş ve insanlar toparlanamamış. Bir de üstüne bir tane daha deprem olmuş ve sonrasında veba çıkmış. İnsanlar burayı terk edip aşağı kısmı size gösterdiğim yerde yaşamaya başlamışlar. Burada yani topluluklar yaşıyormuş aslında. Onların torunları da şu an aşağıda yaşıyorlarmış. Gösterdiğim yerde. Yani hala kaç yüz bin yıl önce orada yaşayan insanların torunları şu an aşağı tarafta yaşamaya devam ediyorlarmış.
Burası deprem yüzünden toprağın altında kalmış. Sonrasında işte insanlar fark etmeye başlamış. Üstünde yazan yazılardan, taşların üstünde yazan yazılardan da bu olayları çözmüşler. Böyle çok güzel. Burası hamam bölümüymüş arkadaşlar. Normalde burası fayanslarla kaplıymış. Ama depremlerde olsun insanlar onun bir tarihi eser olduğunu bilmedikleri için güzel kesi taş olarak almışlar. Atlarına bağlayıp götürmüşler. <laughs> Öyle yani burası hamammış ve o zaman da insanlar hep beraber burada yıkanıyorlarmış. Öyle. Arkadaşlar şimdi Sagalassos Antik Kenti'nin taşları gösterdim. Antik Kenti'nin çarşısına gideceğiz. 2200 yıl öncenin çarşısıymış. Bayağı güzel oldu söyleniyor. Normalde buranın da bu arada üstü kapalıymış. Depremlerde zarar gördüğü için bu şekilde kalmış. Şimdi bir süre yürüyeceğiz. Zaten burası büyük bir alan. Bu şekilde bildiğimiz bir kent. Gösterdim daha demin, gösterdiğim yer bir hamammış aslında. Romalılar o zaman hamamlarda sosyalleşiyorlarmış. O şekilde. Şimdi birazcık yürüyeceğiz ve çarşısına gideceğiz. Mesela daha demin gösterdiğim hamamın aslında başka yerleri varmış. Odacık gibi bölümleri varmış. Ve 3 katlıymış. 2 katı aşağı taraftaymış. Ama oralara girmemize izin yok. Çünkü daha arkeologlar hala keşif yapıyorlarmış. O yüzden oralara giremiyoruz maalesef.
Bir babadır bizim için.
Bizim meydanlarımızda Atatürk büstü falan oluyor ya, sonrasında fiskiyeler. Burada da o tarz şeyler varmış. Yani o gelenekler aslında buradan geliyormuş. Burada da bir imparatorun heykeli varmış. Onları göstereceğim şimdi sizlere.
Çeşme çok iyi.
Şimdi kütüphanesine gideceğiz.
Uçmuyor. Anana bak. Uç.
Dağ tepe çıkıyoruz arkadaşlar şimdi. Kütüphaneye doğru yürüyoruz. Gerçekten bayağı yorulduk. İyi ki rahat ayakkabılar giymişiz. Eğer siz de bu tarafa gelecek olursanız biraz rahat olabileceğiniz şekilde gelin.
Abi benim belli yani. Kurumuş mu biraz baksana. Belli oluyor mu
Çünkü Romalılar evlerini, yani yaşadıkları yukarı inşa ediyorlarmış. Tanrılarının yukarıda olduklarına inandıkları için.
Oha, buradan bir de iniş var.
2 dakikada aşağıdasın.
Ha şu bölgeye oturalım.
Fortnite oynuyor.
Arkadaşlar şimdi antik tiyatroya geldik.
Burası zaten oğlum, gelmişiz. Tiyatro burası. Yukarısı tiyatro, gelin.
Ağzımızın yapısı neden böyle biliyor musunuz? Eğer benim ağzım böyle değil de
Hoca mağaraya gidiyor.
dünyanın en yüksek
Arkadaşlar normalde tiyatro daha da aşağı gidiyormuş. Bu sadece görünen kısmıymış ama işte dediğim gibi depremde maalesef bu hale gelmiş. Normalde daha da büyükmüş. Yılan mı var hocam?
Flaşı açsana.
Dur, burada şeyler mi satılıyormuş şimdi, biletler? Arkadaşlar şimdi burada tiyatronun biletleri satılıyormuş. Burada tiyatroya çıkıyor burası. Burası da depremden dolayı böyle kapanmış. Birkaç tane var bundan, birbirlerine bağlıyor.
Oraya gidelim ben. Ay yılan yoktur değil mi?
Yoktur, hoca şaka yaptı. Hocam biz bir bakalım.
Olabilir ama.
<laughs> Bizi bırakıp gitmeyin. Şimdi Şahmaran'ın şeyine benziyor. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Git git bir şey olmaz. Ben arkandayım.
Oğlum bu taşlar kaygan, düşerim falan. Dur bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Allahu Ekber. Bak burası kapanmış, öbür çıkış.
Yılan var orada.
Dikkat edin arkadaşlar. Kanka burada şeyler var.
Oğlum buranın diğer çıkış kapısı yok mu? Sarmaşık bir yerden çıkalım ya.
Bir şey değil mi? Çünkü bazı yerler kapanmış.
Çıkılıyor. Burası burası. Buradan çıkacağız galiba. Oğlum Zeynepler nerede? Çok güzel hocam.
Evet hocam.
Kanka ben şuradan bir tane fotoğraf patlat.
Arkadaşlar biz daha demin tam şu karşı taraftaydık. Şimdi buraya geldik bu iç kısımdan. Hayır hocam.
Oha.
<laughs> Hocam merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Çok iyi, bekle. Tamam. Son bir tane değiştir.
Evet arkadaşlar şimdi İnsuyu Mağarası'na geldik. Normalde İnsuyu Mağarası'nın içinde su birikintileri var ama su çekilmiş maalesef.
Çekirge falan yok değil mi?
Onu.
Kardeşim
Merak ettim.
sıcak ve soğuk havanın yer değiştirmesi
Ben genellikle şurada.
Küçük ayı.
Az önce anlattım ya, yağmur suları süzülerek geliyor. Evet. Bakın şuralarda nemi görüyorsunuz değil mi? Sarkıtlar böyle oluşuyor işte.
Arkadaşlar yerler oldukça nemli. Normalde sular varmış ama sondajdan dolayı artık yok.
Bak mesela ellemeyin ama.
Değil mi?
Evet, harikasın. Onlar
Bok gibi çıktım neyse.
Oha çok güzel. Oha çok güzel. Oha çok güzel cidden. Ya salak.
Burayı beğendiniz mi kızlar?
Çok beğendik hocam.
Bilirsiniz.
Arkadaşlar yarasa var.
Siz çıkalım. Siz çekinmeye devam.
Covid-19'u baştan üretmeye geldik.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar şimdi ara verdik. Yemek yemeye geldik. Burdur şiş yiyeceğiz. Bekliyoruz. Zaten tüm mekanı biz doldurduk. Maalesef kalabalık olduğumuz için.
Ben böyle saygısız kabadayım.
Arkadaşlar şimdi Burdur Müzesi'ne geldik. Birazdan gireceğiz.
Yok yani çok girişler çocuklar. Ben de yanlarında oldum.
Bu çok güzel kadın. Ay surata bakın. Kanka aşırı güzel yapmışlar. Kız. Burada da bir matruşkaya benziyor.
Hocam peki şunlar?
Arkadaşlar ben eve geldim. Aşırı yorgunum, aşırı uykum var. Makyajımı falan sildim ve yatacağım. Yani bu videom bu kadardı. Size çekebildiğim kadar her şeyi çekmeye çalıştım ve bence her şeyi de çektim. Yani gördüğüm her şeyi çektim sizlere. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizleri çok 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 seviyorum. Çok çok öpüyorum. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın.